Telefonda neden ilk söz alo'dur? Telefonda hemen hemen her gün kim bilir kaç kez kullandığımız alo sözcüğü gerçekte bir sevgilinin kısaltılmış adıdır. Tam adı Allessandra Lolita Oswaldo olan bu genç kız, telefonu icat eden Alexander Graham Bell'in sevgilisiydi. Graham Bell telefonu icat edince ilk hattı sevgilisinin evine çekmişti. Atölyesinde telefon çalınca arayanın Alessandra Lolita Oswaldo'dan başkası olmayacağını bildiğinden Graham Bell, telefonu açar açmaz Allessandra Lolita Oswaldo diyordu. Graham Bell zamanla sevgilisine adını kısaltarak hitap etmeye başladı ve telefonu her açışında onu Alelos diye karşıladı. Çalışmaları uzadıkça Graham Bell sevgilisinin adını daha da kısalttı ve ona iki heceli bir ad buldu. Bu kısa ad Alo'ydu. Allessandra Lolita Oswaldo geliştirip tüm kente yaymaya çalıştığı telefondan başka bir şey düşünmeyen sevgilisinin bitmek tükenmek bilmeyen deneylerinden rahatsız olmaya başlayınca Graham Bell'i telefonuyla baş başa bırakıp onu terk etti. Yaşlı Graham Bell sevgilisinin bir gün onu arayacağı umuduyla telefonun başından ayrılmadı. Kentte çekilen telefonun hatlarının sayısı da giderek artmaya başlamıştı. Graham Bell'i artık başka kişiler de arıyordu. Fakat o telefonu her açışında kendisini sevgilisinin aradığını sanarak telefonu alo diyerek açıyor ve artık herkes alo diyordu. O günlerde hemen herkes telefonu açtıklarında Alexander Graham Bell'in anısına saygı olarak alo demeye başladı. Bugün tümümüzün kullandığı alo sözcüğü işte o günlerden günümüze uzanmaktadır. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.